Edirne İl Genel Meclisi Temmuz ayı toplantıları beşinci oturumu bugün gerçekleştirildi. Mehmet Geçmiş Başkanlığı'nda toplanan mecliste üç komisyon raporu görüşülerek karara bağlandı. Edirne savunmasının simge mekanı olarak kabul edilen Hıdırlık Tabyası'nda yapılan araştırma ve incelemeler Turizm Komisyonu Başkanı Çiğdem Gegeoğlu tarafından meclise sunuldu. Gegeoğlu, restorasyon çalışmaları tamamlandıktan sonra otuz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Balkan Tarihi Müzesi olarak açılan Hıdırlık Tabyası'nı iki bin yirmi iki yılının ilk beş ayında toplam yirmi bin sekiz yüz yetmiş kişinin ziyaret ettiğini ifade etti.
Yapının restorasyon kullan- sonrası kullanılma amacı Türklerin Rumeli ile gelişi ile gerçekleşen Edirne'nin bin üç yüz altmış bir yılındaki fethinden bin dokuz yüz on üç yılındaki Balkan Savaşı sonrasına kadar Türklerin Balkanlardaki altı yüzlük tarihini anlatan Balkan Tarihi Müzesi olarak belirlenmiştir. Müzede Edirne Müdafi Mehmet Şükrü Paşa'nın karargah olarak kullandığı tabyada Şükrü Paşa'nın yanı sıra savaşta Kızılay'ın mücadele anı silikon heykellerle canlandırılmış, tabyada ayrıca Fatih Sultan Mehmet'in de aynı şekilde heykeli bulunmaktadır. Edirne'den geçen sultanlar, Balkanlarda Osmanlı mimarisi, Osmanlı idaresinde Balkanlar, Edirne'nin fethi, Edirne'den geçen komutanlar, Balkan savaş günlükleri, cephede giyinme ve beslenme, savaşta salgın hastalıklar, göç edenler, karargah binasındaki odalarda ses, video ve grafiklerle anlatılmaktadır. O döneme ait eşyaların sergilendiği müzede dehliz ve topçu odalarında da dönem yansıtılmaya çalışılmıştır. Müze sunduğu ses altyapısıyla ziyaretçilerini o döneme götüre-, götürüyor, koridorlardan geçerken çatışma, taarruz seslerini işitiliyor. Tabyanın seyir terasıyla da ziyaretçilerine kentin panoramik görüntüsü sunulmaktadır. Balkan Tarihi Müzesi'ni iki bin yirmi iki yılının ilk beş ayında toplam yirmi bin yedi yüz seksen kişi ziyaret etmiştir. Tabyalarda restorasyon tam-, çalışmaları tamamlanmış olup müzenin de planlanan tüm projeleri tamamlanmış, yerli ve yabancı misafirlerini beklemektedir.
Sonrasında Şehitlikler ve Şehit Ailelerini Koruma Komisyonu Başkanı Sezgin Gündoğdu tarafından Keşan'da bulunan Seyit Ahmet Paşa Şehitliği hakkında yapılan araştırma ve incelemeler meclise sunuldu. Şehitlikte çeşitli eksiklikler olduğunu belirten Gündoğdu, İl Özel İdaresi Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü tarafından Seyit Ahmet Paşa Şehitliği'ndeki eksikliklerin giderilmesi gerektiğini ifade etti.
Komisyonumuza havale edilen Edirne ili Keşan ilçesinde bulunan Seydiköy'deki Seyit Ahmet Paşa Şehitliği'nin son durumu ve bakım onarım ihtiyacı hakkında komisyonumca yapılan araştırma ve incelemeler neticesinde köy adını Bolaya'da mezarı ve türbesi bulunan Gazi Süleyman Paşa'nın komutanlarından olan Mezarı ve türbesi köyde olan Seyit Ahmet Paşa'dan almıştır. Tarihi Trakya'yı ilk Türkleştiren Gazi Süleyman Paşa'dan beri Türk kalmış olan Seydiköy, Keşan'ın eski köylerinden birisidir. Keşan'da park olarak da kullanılan şehitlikte ilk yatan şehitler de Seydiköylüdür. Seydiköy şehitliğinin anıtının mevcut olup zaman içinde anıta yıpranmalar, bozulmalar meydana geldiği komisyonumuzca tespit edilmiştir. Seyit Ahmet Paşa mezarı ve türbesindeki mermer bloklar düşmüş, şehitliğe uygun bir bayrak direği bulunmamaktadır. İl Özel İdaresi Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nce Seyit Ahmet Paşa şehitliği ile ilgili eksikler, eksikliklerin giderilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.